Değerli arkadaşlar, hepinize merhabalar. Ekranda görmüş olduğunuz teknik resmin modellemesini SolidWorks ile yapacağız. Teknik resme şöyle bir bakacak olursanız perspektiften görünüş zaten kafanızda bunun nasıl bir şey olduğuna dair bayağı bir ipucu vereceğini düşünüyorum. Zaten ortada hemen slotların olduğu, yandan bakacak olursanız böyle arklı, dairesel bir yapının olduğunu fark edeceksiniz. Önden görünüşünde de slotların ölçüsünü ve tam ortasından BB kesiti de hemen sağ tarafa verilmiş. Kesitten de zaten buradaki yandaki bu dairesel yapının ölçülerini fark edeceksiniz. Tabi SolidWorks'e hemen geçeceğiz ama öncelikle nereden çizmeniz gerektiğine karar vereceksiniz. Bakın eğer şu önden görünüşten başlarsanız bu sefer yandaki bu dairesel yapıyı çizemezsiniz. Bunu yaparken çok zorlanırsınız. Ben yerinizde olsam sizin hemen bu kesit görünüşünü kullanırım. Bakın görüyorsunuz işte R6.5'tan bir dairemi çizerim. Sonra yukarıya gelip üstteki kulp kısmını sanki hiç yokmuş gibi düşünürüm ki zaten bu alttaki ana gövdeyi yaptıktan sonra üstte kulpu çizmek çok daha kolay olacaktır. Dolayısıyla bu kesitteki görünüşten öncelikle buradaki kulp kısmının üst kısmını hiç olmamış gibi düşünün. Bakın daireyi çizdiniz. Üstü düz bir alan var. Bu düz alanla dairesel arasında zaten bir ark görüyorsunuz. Evet, ölçülerin santimetre biriminde olduğunu hemen vurgulamam gerekiyor. Dolayısıyla geldiniz SolidWorks'ı açtınız ve yeni bir çizim açacaksınız. Geldiniz yeni ikonuna tıkladınız ve parçaya gelip çift tıklayarak çizime giriş yaptınız. Eğer siz buradaki yeni ikonunu göremiyorsanız SolidWorks logosunun üstüne gidin, dosya yeni diyerek de yine yeni bir çizime başlayabilirsiniz. SolidWorks ortamına girdik. Tabii ilk başlangıçta ne demiştim? Ölçü birimini değiştirmemiz gerekiyor. Sağ alt tarafta milimetre gram saniye görüyorsunuz, MMGS. Geldiniz buraya tıklayıp bunu santimetre gram saniye olarak değiştirdiniz. Artık santimetre olarak çizimlerinize başlayabileceksiniz. Zaten ilk başlangıçta yapmanız gereken her zaman uygun düzlemi seçmek olacaktır. Geldiniz sağ düzlemi bir defa tıklayıp çizime gelip tıklayarak çizim ortamına giriş yaptım ve bütün çizim araçlarının aktifleştiğini gördüm. Daire, dikdörtgen, artık ne istiyorsanız çizebileceksiniz. İlk başlangıçta göbekteki daireyi çiziyorum. Geldim tıkladım ve buraya akıllı ölçülendirmeye gelip buranın 6,5 olduğunu girdiniz. Sonra yukarıda bir düzlük olduğunu söylemiştim. Geldim düz bir çizgi çizdim. ESC bastım. Bu çizginin ölçüsünde 5 olduğunu teknik resimde görmüştüm. Bakın burası. Ve bu gördüğünüz düz çizgiyle bunun arasındaki mesafenin ölçüsünü girmem gerekiyor. Teknik resmi açıyorum. Teknik resimde bakacak olursanız bakın merkeziyle üstündeki şu düz çizginin arasındaki mesafe nerede verilmiş? Burada göremiyorsunuz. Paniklemeyin, hemen sol tarafa gidin.
Bakın burada verilmiş. Toplam bunun uzunluğu 21,5'muş. Güzel. 21,5 eksi şu gördüğünüz dairenin yarısını çıkarırsanız 21,5 eksi 6,5 yani 15 olacaktır. Geldiniz yine SolidWorks'ü açtınız. Akıllı ölçülendirmeye gidip burayla bunun merkezi. Bu arada illaki merkeze tıklamanıza gerek yok. Dairenin üstüne tıklarsanız yine merkez yakalayacaktır. Geldim buraya tıkladım. 21,5 eksi 6,5 yazarsanız yine matematiksel denklemleri de buradan girebildiğinizi görürsünüz. Bu arada şurada bir yanlışlık yaptık. Bunun R 6,5 olduğunu gördük. Dolayısıyla 6,5 değil, 6,5'un 2 katı olmalıydı. Tam çapını yazmanız gerekiyordu. O da 13 olacaktı arkadaşlar. Buraya kadar her şey güzel ama tabii ki bunun orta noktasıyla geldiniz kontrol tuşuna basıp tutarak bunun üstüne gittiniz. Bakın orta noktayı yakaladı. Bununla bunun merkezine tıklayıp kontrol tuşunu bıraktınız ve dikey yap dediniz. Eğer bunu yapmakta zorlanırsanız kontrol Z ile bir tık geriye geleceğim. Hemen buradan bir çizgi çizebilirsiniz merkezden tam bunun merkezine. ESC basıp gelip bu çizgiyi dik yapıp hemen ardından da yardımcı geometri olarak atayabilirsiniz. Çoğu AutoCAD kullanıcısı yeni başlayan bunun orta noktasını yakalamakta zorlanıyor. Dolayısıyla ilk pratiklerinizde gelip çizgiyle de yapabilirsiniz ama ben bunu sileceğim ve kontrol tuşuna basıp tutarak bunun orta noktasıyla bunun orta noktasını tıklayıp bıraktıktan sonra dikey yapacağım. Ve burada da arklar olduğunu görmüştük. Bakın ark yapmak için hemen dairenin altında bir ikon görüyorsunuz, yay görüyorsunuz. Geldiniz buraya tıklayıp burada da 3 farklı tip olduğunu göreceksiniz. 3 nokta ile yay benim için elverişli. Çünkü birinci noktam belli. İkinci noktam şuralarda bir yerlerde. Üçüncü noktam da herhangi bir yerde. ESC bastınız, çıktınız. Yalnız şu daire ile yayın teğet olduğunu biliyorsunuz. Yine kontrol tuşuna basılı tutarak CTRL tuşuna basılı tutarak bununla buna tıkladınız ve kontrol tuşunu bıraktınız. İkisini de teğet yaptınız. Akıllı ölçülendirmeye gidip bu dairenin, bu yayın daha doğrusu radyüsünün 40 olduğunu girdiniz. Güzel. Bakın şu hattı zaten oluşturdunuz başarıyla. Şu gördüğünüz hattı oluşturdunuz. Diğeriyle aynı olduğu için hemen aynalama yapmanız gerekecek. Aynalama yapmak için geldiniz. Tam merkeze bir yardımcı çizgi çizdiniz. Bu arada yardımcı çizgi isterseniz yukarı olsun. Basılı tutacağım şöyle. Aşağı doğru çekiştireceğim. İsterseniz de aşağı doğru olsun. Hiç önemli değil. Sadece tam ortasında olduğunu göstermeniz yeterli oluyor. Geldiniz bunu tıklayıp yardımcı yaptınız ve objeleri aynala dediniz. Bakın ne diyor? Neyi aynalayacaksınız? Bunu aynalayacağım. Neyin etrafına gelip bunu tıkladıktan sonra şunun etrafında aynalayacaksınız. Bakın diğer tarafa doğru gittiniz, aynaladınız. Evet, çizgilerde aynalamayı bu şekilde yapabiliyorsunuz. Ve tabii ki şu gördüğünüz ortadaki kısmın olmadığını fark ediyoruz. Objeleri bu da bir makas şeklinde zaten verilmiş. Basılı tutarak şöyle çekiştirirseniz etrafında ne var ne yok alacaktır. Ve okeylediniz.
Güzel. Bir de tabii ki tam şurada bir daire, küçük bir daire var. O çok basit ama tabii ki yapacaksınız. Artık onun zamanı geldi. Bakın daire çizdiniz. Burada daire çizdikten sonra direkt olarak değerine girmeyin. Çapın 3 olduğunu biliyoruz. 3 enter falan demeyin. Bakın burada böyle bir giriş yaparsanız büyük bir yanlış yaparsınız. Çünkü ölçüyü aslında vermemiş oluyorsunuz. Bakın dikkatli olun. Bu daire büyüyor, küçülüyor falan. Özellikle daha önceden AutoCAD kullananlar bunu yapıyor. Hemen daire çizip değerini yazıp enter diyorlar. Bunu yapmayın. Akıllı ölçülendirmeye gidin ve bunun çapının 3 olduğunu girin. Aynı zamanda yine kontrol tuşuna basılı tutarak bununla bunu seçip dikey yapın. Bununla bunun arasındaki mesafe de 4.25 geldiniz. 4.25 olarak girdiniz. Teknik resimde zaten bakın şurayı yaptınız. Şurayı 4.25 ve çapı girdiniz. Artık her şey hazır. Dolayısıyla gelip bunu ekstrüzyonla katı oluşturabilirsiniz değerli arkadaşlar. Geldim hemen unsurlardan ekstrüzyonla katı oluştur dedim. Şöyle bakın basıp tutup çekiştirirseniz zaten yapabildiğinizi görürsünüz. Bunun değerinde 19 olduğunu biliyorsunuz. 19 enter. Enter dediğinizde harika bir şekilde gövdeyi oluşturdunuz. Tabi gövdenin üzerinde slotlar olduğunun da farkındasınız. Bakın şuraların olduğunun farkındasınız. Slotların değerleri de var. Dolayısıyla karşınızda bir engel bulunmuyor. Tabi gidip şunu yapmayın. Burada ya slotlar. Buraya tıklayıp da çizim demeye çalışmayın. Çünkü burası düz olmadığı için, eğrisel bir form olduğu için direkt olarak buraya tıklayıp çizim yapamazsınız. SolidWorks'te çizim yapabilmek için ya düzlemlere ihtiyaç duyarsınız ya da düz olan yerlere ihtiyaç duyarsınız. Bakın düz yerlere tıklayıp çizim diyebiliyorsunuz ama şurası da mesela eğrisel bir forma sahip. Bakın çizimi göremezsiniz. Dolayısıyla burada çizim yapamıyorsunuz ama uygun bir düzlem varsa oradan çizim yapabilirsiniz. Ön düzleme gidip bir defa tıklarsanız bakın tam ortasında tam da sizin istediğiniz yönde bir düzlem olduğunu fark edersiniz. Diğer düzlemlere tıkladığınızda zaten hiç alakasının olmadığını fark ediyorsunuz. Geldiniz düzleme bir defa tıklayıp çizim dediniz. Artık çizim düzlemine girdiniz. Çizim arayüzüne girdiniz. Geliyorsunuz burada slot zaten yer alıyor. Tık tık ve mouse hareket ettirip bir defa daha tıkladığınızda buraya bir slot çizebildiniz. Akıllı ölçülendirmeden buradaki slotun radyüsünün 3 olduğunu giriyorum. Uzunluğunun 9,5 olduğunu giriyorum. Bütün ölçüler var zaten. Şu ikisi arasındaki uzaklığın 2 olduğunu giriyorum. Ve son olarak da merkeziyle en aşağısı arasındaki, bakın şu gördüğünüz kenar arasındaki uzaklığın da 6 olduğunu girdim. Güzel. Aslında slotun birisini çizdiniz. Diğerini de nasıl çizebilirsiniz? Şöyle tekrardan dik bakalım. Space tuşuna bastım. Uzun tuşa, klavyenin en uzun tuşuna bastınız ve gelip şu görünüşe tıklarsanız zaten hemen dik şekilde bakabilirsiniz. Diğer slotu da nasıl yapabiliriz? Malumunuz aynalayabilirsiniz. Ben burada aynalama yapmayacağım. O yüzden siz yapmayın. Sadece gösteriyorum. Yine yaptığınız gibi gelip buraya bir yardımcı çizgi çizersiniz.
Gelip bunu yardımcı yapıp objeleri aynala dedikten sonra neyi aynalayacaksınız? Bunu aynalayacaksınız. Neyin etrafında? Bunun etrafında deyip gördüğünüz gibi diğer tarafa yapabiliyorsunuz. Dediğim gibi ben bunu burada yapmayacağım. Unsurlarda bir diğer aynalama metodunu göstermek istiyorum. Çünkü unsurlara gittiniz, ekstrüzyonla kes dediniz ve bu gördüğünüz alanı tabi tek bir yönde değil, aynı zamanda diğer yönde de kesmeniz gerekiyor. Buradaki körü tümünden her ikisinden derseniz her iki taraftan da kesebilirsiniz arkadaşlar. Güzel, bakın bir tarafı harika bir şekilde kesebildiniz. Gelin diğer tarafı da aynalayarak yapalım. Bu sefer unsurları aynalayalım. Bakın burada da aynalama var. Çizime gidin. Çizimde de aynalama vardı. Dediğim gibi unsurdaki aynalamayı kullanalım. Unsurlardaki aynalamada bunu yapabilmeniz için uygun bir düzlem ya da uygun bir yüz seçmeniz gerekir ki tam ortada bir düzleminiz olması gerekiyor. Bakın geldiniz, ön düzleme tıkladınız. Tam ortada bir düzlem yok. Tam şu görünüşten bakıldığında ortadan geçmesi gerekiyor. Üst düzleme geldiniz, tıkladınız. Bunun da hiçbir alakası yok. Sağ düzleme gelip tıkladınız. Yönü doğru ama yeri doğru değil. O zaman ne olacak? Tam ortaya bir düzlem atamanız gerekiyor. Düzlem atayabilmek için de hemen yukarıdan bakın unsurlardan sonlara doğru giderseniz referansı görürsünüz. Referansa gelip tıklarsanız da düzlemi görürsünüz. Geldiniz düzleme bir defa tıkladınız. Bu kenarla bu yüzeyle bu yüzeye tıklarsanız tam ortaya zaten kendisi atacaktır. Okey dediniz. Pardon diyemedim. Geldim bu yüzeyle bu yüzeye tıkladım ve okey dedim. Evet, tam ortaya bir düzlem atadınız. Artık gittiniz aynalamaya tıkladınız. İlk olarak diyor ki aynalama yüzü düzlemi neresi? Aynalama düzlemi burası. Neyi aynalayacaksın? Burayı aynalayacağım. Diğer tarafa zaten hemen getirdi. Evet, geometriyi bu şekilde oluşturabildiniz. Şimdi sıra geldi üstteki kısma. Hani burası yok dediğim kısma geldik. Buradaki kulp kısmını görüyoruz. Tam ortada olduğunu fark ettiniz. Dolayısıyla uygun düzlemi mutlaka seçmeniz gerekiyor. Ve buradaki zaten ölçüleri de görüyorsunuz. İşte R5 denilmiş. Efendim 4,5 vesaire denilmiş. Şimdi öncelikle şu yaptığınız düzlemi artık kullanmayacaksınız ya. Bunu gizleyebilirsiniz. Bakın silmeyeceksiniz, gizleyeceksiniz. Geldiniz üstüne bir defa tıklayıp gizle seçeneğini seçerseniz bunu gizlersiniz. Tekrardan görmek isterseniz ürün ağacında zaten yer alıyor. Bakın düzlem 1 diyor. Gelip buna tıklayıp göze tıklarsanız tekrardan görürsünüz. Tekrardan göze gidip bunu gizleyelim. Güzel. Tam ortadan şu şekilde bakarken bir düzlem gerekecek. Ön düzleme gittiniz, tıkladınız. Tam olarak bu düzlem işinize yarayacaktır. Bu arada şöyle de bir durum yok. Bakın sanki düzlemin sadece şurasında çizim yapabilirsiniz. Bu düzlemi gördüğünüz alanın içerisinde çizim yapabilirsiniz gibi düşünmeyin. Burası sonsuz düzlemi ifade ediyor. Yani sonsuz bir alanı ifade ediyor. Bakın Fark etmiyor yani. İlla ki şöyle de olsa sizin için önemli olan yön ve yeridir. Dolayısıyla tam ortada olduğunu zaten biliyorsunuz. Geldiniz ön düzleme tıklayıp çizim dediniz. Artık çizim ortamındasınız. Ne yapacaksınız? Tam ortaya gelip bakın tam şununla hizada bir daire çizeceksiniz. İçinde de bir daire olduğunu biliyorsunuz ve akıllı ölçülendirme ile devam ediyorsunuz. Bakın şu gördüğünüz dıştaki dairenin ölçüsü çapı kaçtı? R5'ti. Dolayısıyla 10 olarak girdiniz. Bakın şurası tekrardan açıyorum. Güzel. İçtekinin ölçüsü burada yok ama biz girelim. Çok da önemli bir yer değil. Buraya geldiniz. Bunun da ölçüsünü 6 olarak girdiniz. Güzel. Bu ikisi arasındaki mesafeyi vermiş 4,5 olarak 4.5. Bu da güzel. Ve tabii ki ortalamanız gerekiyor. Bunun merkeziyle bakın tam şunun ortasında kullanabilirsiniz. Tam şu gördüğünüz kenarın da ortasını kullanabilirsiniz. Gördünüz zaten. Bıraktınız kontrolü. Dikey dediniz. Güzel. Buradaki referanslamayı bitirdiniz ama tabii geleceksiniz. Tam bunun üstünden aşağı doğru bir çizgi çizeceksiniz. Bakın TT otomatik gördüğü için kendisi. Gördüğün nereden anlıyorum? Zaten teğet işaretini görüyorsunuz burada. Ve diğer tarafta da aynısı var. İsterseniz onu da aynalayabilirsiniz. Bakın yardım çizgiyi şu şekilde çizebilirsiniz. Dairenin hemen çizginin hemen altındaki oka tıklayarak merkez çizgisi deyip şuradan şu şekilde direkt de çizebilirsiniz. Aynı şey. Objeleri aynala dedim. Objeleri aynala dedim. Neyi aynalayacağım? Bunu. Neyin etrafında? Bunun etrafında okey dediniz. Güzel ve arasındaki açıyı biliyorsunuz. Bununla bunun arasındaki açıyı vermiş 20 derece. Güzel. Nereye yapıyoruz? Tam olarak şurayı yapıyoruz. Bakın tam olarak burası. 20 derece olarak girdiniz. Tabii ki şöyle birazcık döndürelim. Şimdi nasıl devam edeceğiz? Şöyle birazcık döndüreyim, gözünüzde canlansın. Bakın bu iki nokta arası açık aslında. Siz tabii şöyle dik baktığınız için sanki şu gördüğünüz ana gövdenin çizgisini burada varmış gibi görebilirsiniz. Öyle bir yanılgıya düşmeyin. Gelip çizgiyle bakın buradan şöyle birazcık döndüreyim de görün. Şurayı tıklayıp kapatın. Tamam. Açık olacağı için bu sefer katı oluşturamazsınız. Ne yapacağız? Objeleri bu da dediniz. Şuraları fazlalıkları buduyoruz. Bakın burası yok. Burası yok. Ve de burası yok. Bakın süper. Harika bir şekilde oluşturdunuz. Artık unsurlara gidip ekstrüzyonla katı yap diyebilirsiniz. Ve bu katının değeri neydi? Teknik resimden de göreceğiniz üzere bunun resminin değeri de 3 olarak verilmiş. Yalnız tam ortadan hem ileri hem geriye doğru. Dolayısıyla bunu yapabilmek için hemen körden gidin, orta düzlemi seçin ve bu değere 3 enter deyin. Bir enter daha derseniz harika bir şekilde orayı da yaparsınız değerli arkadaşlar. Artık sizlere düşen radyüsler kaldı. Çok önemli değil ama tabii ki yapacağız. Yine şöyle göstereyim.
Bakın şurada verilmiş. Şu kenarların 0.5 radyüs olduğu, efendim onun haricinde verilmeyen kenarların 0.5 olduğu ve şu gördüğünüz büyük yerlerinde radyüslerinin 1 olduğu verilmiş. O zaman gidiyoruz ve devam ediyoruz. Diyoruz ki özellikle şu gördüğünüz kısım tıkladınız ve radyüse girdiniz. 1 zaten 1 seçili. Bu da 1. Enter dediniz. Birer radyüs yaptınız. Tekrardan devam ediyorum. Bakın şurası ve şu gördüğünüz kenar. Bu ikisi de 0.5, 0.5. Bu arada okeylemeden diğer tarafa geçip devam edin. Çünkü buralarda 0.5. Süper. Bir Enter'la bir görün. Gayet güzel gidiyorsunuz. Şuralarda da radyüsler var. Yani hepsini yapacağım ama sadece gözünüzde canlansın. Bakın şurada da var. Şu arkadaşta da var. Değil mi? Hatta şuralarda da var. Bakın hepsini birden tıklayıp yapabilirsiniz. Güzel. Enter'ladınız. Ve içeride de vardı değil mi? Şu kulpun iç kısmında da vardı galiba. Evet, R1. Bakın orayı da atladık. Şurayı yapabilirsiniz. Döndürdünüz. Diğer tarafa seçtiniz ve 1 enter, enter dediniz. Bakın harika şekilde modeli sonlandırdınız. Artık sizlere düşen şey ne? Eğer sizden isteniliyorsa bunun teknik resmini almak. Gelin onu da yapalım. Hatta bir kaydedelim. Bakın kaydet tuşuna bastınız. Uygun bir yere, masa üstüne herhangi bir yere, sizin için uygun bir yere kaydettiniz. Hemen SolidWorks logosunun üstüne gidin. Dosya, dosya, parçadan teknik resim oluştur derseniz direkt olarak bu gördüğünüz modelin teknik resmini oluşturabilirsiniz. Geldim, kağıt tipini seçiyorum. Ağaç olarak seçeceğim ben. Yalnız şuraya atlamayın. Bakın milimetre, gram, saniye değil. Siz santimetre ölçülerinden vereceksiniz. Hemen palet zaten karşınıza gelmişti. Bakın buradan tıklayarak zaten sürekli palete gidebilirsiniz. Palet size hazır görünüşleri verir zaten. Mesela geldiniz şöyle önden görünüşe basılı tutup ortamın içerisine bıraktınız. ESC basın, bu gördüğünüzde üstüne tıklayıp şöyle ölçeğini değiştirebiliyorsunuz. Tabi çok hızlı bir şekilde anlatıyorum bunları. Ayrıca bir ders yaparsak orada detaylıca zaten vereceğim size. Bu gördüğünüz yerin tam ortasından bir kesit vardı. Hemen görünüm yerleşimine gidip buradan kesit görünüme tıklayıp tam şu dairenin ortasına tıkladıktan sonra OK'ye basarsanız bakın ne oldu? Bunun da hemen kesit görüntüsünü verdiniz.
Bir de tam aşağı köşeye perspektiften görünüşünü verelim. Yine palete gittim. Bakın burada zaten görüyorsunuz izometrik vesaire. İzometriye basıp tutup şuraya doğru getirdim. Yalnız bu biraz büyük olsun. Çok küçük geldi bana. Özel ölçek kullan deyip bunu 1/2 yapalım. Hatta şuradaki görüntü stilinden de şöyle gölgeli ve kenarlı gösterelim. Evet. Değil mi? Güzel göründü. Bir iki ölçü verelim. Ölçü vermek de çok basit. Detaylandırmaya gidiyorsunuz. Akıllı ölçülendirmeye tıkladıktan sonra efendim işte geliyorsunuz. Buradaki dairenin çapı bu. Standart bir ölçü vermeden hiçbir farkı yok. İşte burayla buranın ölçüsü bu. Şu içerideki arkadaşın ölçüsü şu. Slotun uzunluğu da atıyorum şurasıyla bakın şurası 9,5 gibi detayları buradan sunabiliyorsunuz. Yani bütün detayları vermeyeceğim. Gördüğünüz gibi detaylandırmadan hepsini yapmak mümkün. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir uygulamada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler.